Maşallah, maşallah, maşallah.
Hmm, sürekli görüyorum ben.
İnşallah bembeyaz olur her taraf. Bir tutsaydı tutmadı ya.
Şaka gibi ya. Çok çok kar var.
He ya, şaka gibi ya. Sanki şey Erzurum ya burası.
Şarjım çok.
Maşallah, subhanallah. İnşallah tutar ya.
O çok yağmaya başladı.
Oo.
Çok yağmaya başladı.
Lap işte lapa lapa diyordun ya, bu işte Emre.
Oo, çok yağmaya başladı.
Oo.
Kapat kapat usta kapat.
<laughs> Vallahi
Özcan nerede baba?
canlı canlı göster, Özcan'a göster.
Abo. Özcan'ı buraya çağırmak lazım değil mi baba?
Arkadaşlar çok muazzam bir kar yağışı şu an kameraya çekiyoruz. Burası Kırıkhan, burası Erzurum değil, Kırıkhan. Şu karın iriliğine bakın, lapa lapa yağıyor. on üç Mart.